Günü'ydü. Malumunuz artık bu haftadayız. Dünya Kadınlar Günü haftası kutlanıyor. Çeşitli etkinlikler vesaire düzenlenecek. Tabii burada ortaya çıkan soru şu. Türk toplumu Müslüman ve mukaddesat değerlerine bağlı bir toplum. Her fırsatta bunun güçlendirilmesi adına da hem siyasi irade hem toplumun çeşitli katmanları, sivil toplum örgütleri varlığını hissettirmek için elinden geleni yapmaya gayret ediyor. Bu bağlamda 8 Mart Dünya Kadınlar Günü üzerinden bu toplumun sinir uçlarına dokunanlara, bu toplumun DNA'sını ve kodlarına yönelik saldırı yapanlara, işte İstanbul Sözleşmesi üzerinden, LGBT lobisi üzerinden, toplumsal cinsiyet tartışmaları üzerinden ne söylemek istersiniz?
Yani 8 Mart Kadınlar Günü esasında kadına karşı işlenen büyük cinayetin yıl dönümüdür. Büyük bir katliamın yıl dönümüdür. Amerika'da çalışan, alın teriyle evini geçindiren kadınlar hak hukuk talebinde bulununca onları yakarak öldürdüler. Yani şimdi 8 Mart'ta esasında bunu kutluyorlar. 8 Mart'ta onlar kadına nasıl zulmettiklerini esasında dünyaya anlatıyorlar. Benim tarihimde 8 Mart yok ki. Olmadı. Öyle bir hadise yok. Öyle bir zulüm yok. 15 asır önce Peygamber Aleyhisselam geldi. Kadına tarihin hiçbir döneminde sahip olmadı, malik olmadı ve olamayacağı hakları iade etti. Ama şunu yapıyorlar Bülent Bey kardeşim. Bu topraklardaki İslam'ın kızlarına da, Müslümanların çocuklarına da evvela İslamiyet'i, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kadın düşmanı olarak anlatıyorlar. Sanki İslam kadının hakkını, hukukunu gasp eden bir din, böyle gösteriyorlar. Bir takım sinemada, tiyatroda, magazinde vesairede kendi dünyalarınca romanlarda bunu işliyorlar. Bununla büyük bir algı operasyonu yapıyorlar. Onların dünyasına muhatap olan Müslümanların kızları İslamiyet'e karşı, Peygamber Aleyhisselam'a karşı bir nefretle büyüyor. Yani burada yapmamız gereken Batı nedir, İslam nedir? Batı ve kadın nerede durur, biz nerede duruyoruz? Yani Times gazetesi 1830 yılında O tarihlere kadar ilanlar veriyorlar. Ne var ilanlarda? Amerikalı İngilizler annelerini, eşlerini satıyorlar hayvan pazarlarında. Ederi şu kadar diye yazıyor. Gazeteye ilan veriyor. Yani bunlar bu adamlar işte. Yani 1830'lardan bahsediyoruz. Peki 15 asır önceye dönüyoruz. لِلرِّجَالِ نَصِيبُ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبُ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ. Erkeğin nasıl miras hakkı varsa kadının da hakkı var diyen bir Kur'an'dan bahsediyoruz. Kadın da insandır diyen bir kitaptan bahsediyoruz. Fakat öyle yapıyorlar ki bir takım ayetleri, hadis-i şerifleri çarpıtıyorlar. Bir feminizm rüzgarıyla İslam düşmanı bir kadın güruhu oluşturmaya çalışıyorlar. Nedir bunların en fazla manipüle ettiği hususlar? Şöyle baktığımız zaman Bülent Bey kardeşim, mesela diyorlar ki efendim İslamiyet'te taaddüdü zevcat var. Bir adam 4 tane hanım alabiliyor. Yani bu olur mu? Bunu bir kadın aklı, şuuru kabul eder mi diyorlar. Peki bakıyoruz şimdi 15 asır önce İslamiyet geldiğinde ne var? Adam 20 tane hanım alıyor. Peygamber aleyhisselam فَاخْتَرْ مِنْهُنَّ أَرْبَعًا. Oradan 4 tane seç diyor. Yani 4'e indiriyor. Peki Kur'an-ı Kerim fevahideten. O da diyor ki adaleti, dengeyi, kefaeti sağlayabilmek için bir taneyle evlen diyor. Yani Kur'an-ı Kerim 4 taneyi tavsiye etmiyor ki. Bir taneyi tavsiye ediyor. Çünkü adaleti kurmak zor hanımlar arasında. Peki Efendimiz Aleyhisselam'a bakıyoruz. Resulullah Aleyhisselam 25 yaşında, 40 yaşında bir kadınla evleniyor. Hatice annemizle evleniyor. Peki Resulullah Aleyhisselam onunla yıllarca beraber oluyor. İbrahim hariç bütün çocukları ondan dünyaya geliyor. Hatice annemiz radıyallahu anh'a vefat ettiğinde Allah Resulü Aleyhisselam 50 küsur yaşındaydı. Ama Hatice varken kimseyle evlenmedi.
Bu çok önemli.
Efendimiz Aleyhisselam, Hatice anamız vefat ettiğinde kaç yaşındaydı Hazreti Hatice? 65'lerdeydi. Hatta Resulullah Aleyhisselam'a hediye gelir, buyururdu ki İzhebu biha ila fulane fe inneha sadikatu Hatice. Bunu alın falan kadına götürün, o Hatice'nin arkadaşıdır derdi.
Yani ölmüş tabii, vefat etmiş Hatice annemiz. Hazreti Ayşe buna rağmen kıskanırdı. Derdi ki o yaşlılıktan dolayı ağzının dişleri dökülmüş, damağının beyazlığı görünen o kadında ne buluyorsun ki yıllar geçmesine rağmen hala aklından çıkmıyor. Şimdi Resulullah Aleyhisselam 50'yi geçmiş. Hatice annemiz 65 yaşını geçmiş. Ağzında diş kalmamış. Ama Peygamber Aleyhisselam ona rağmen başka bir kadınla evlenmiyor. Evlenebilirdi.
Yani
Gençti. Neden? Bununla bize ne söylüyor? Tek eşle hayatınızı devam ettirin. Bir eşiniz olursa huzur ve saadetiniz olur. Peki sonra Efendimiz Aleyhisselam evliliğine bakıyorsunuz. Orada İslam'ın hakimiyetine dair atılan adımları görüyorsun. İlk olarak evli, boşan, dul bir kadınla evleniyor. Dul bir kadınla Sevde radıyallahu anh'a, Sevde annemizle evleniyor.
Sevda annemiz.
Eşi de Allah yolunda mücadele ederken vefat etmiş bir Müslüman. Sevde annemizle radıyallahu anh'a onunla evleniyor. Neden dul bir kadınla evleniyor? Çünkü evde çocuklar var. Onlara birisi anne olmalı, bakmalı. Yani şehevi bir durum yok.
Hı.
50 yaşını geçmiş zaten. Eğer öyle bir durum olsa gider Efendimiz Aleyhisselam genç kadınlarla, bekar kadınlarla evlenir. Peki Hazreti Ayşe genç, evlilik yaşına gelmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem onunla neden evleniyor? Çünkü Hazreti Ayşe ile İslam'ı bütün cihanın kadınlarına öğretecek. O muallime olacak. En fazla hadis rivayet eden Muksirun dediğimiz sahabeye bakıyoruz. Onların içerisinde zirvede birkaç sahabi, onların arasında kim var? Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselam'dan 2210 hadis rivayet ediyor. O kadar hadis. Peki yaşlı olan bir annemiz bunu rivayet edebilir miydi? Edemez. Resulullah Aleyhisselam onun hocası oluyor. Hem eşi hem hocası. Ondan sonraki evliliklere bakıyoruz. Hristiyanlardan alıyor, Yahudilerden alıyor, farklı kabilelerden. Ama ortak özelliği hepsi dul kadın. Hepsi yaşlı. Neden? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kadınlara İslam'ın bütün esaslarını anlatamaz ki. Mahremiyet buna müsaade etmez. Peki erkeklere anlatsa onlar ne kadar zihinlerinde tutacak, ne kadar evlerine götürecek, ne kadar anlatabilecek? Efendimiz Aleyhisselam farklı kabilelerden kadınlarla evleniyor. Her ikindiden sonra hangi annemizin evinde kalacaksa orada toplanıyorlar. Orada Efendimiz Aleyhisselam onlara ders veriyor.